Her şey böyle başlamıştı.
Bir kez daha Yılmaz Morgül ateşe düştüm.
Hani yani ben şöyle söyleyemem yani. Aa, ateşe düştüm aa.
Coşkulu güzel.
Siz söyleyin.
Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkıyı.
Evet.
Mesela yani?
Hissetmek isterim böyle. Aa, ateşe düştüm. Aa. Yani bu ateşlere düştüğünü bana anlat.
Evet.
Hisset.
Evet, bize geçti.
Şarkı seni ateşlere düşürmüş.
Bize geçti.
Veya birisi bir insanı kaybetmişsin. Bunu yaşat bana.
Ateşe Düştüm şarkısını stüdyoda da okudu Yılmaz.
Düştüm ah, evlerden uzak. Aşk değil bu bana tuzak.
Gelin görün ki şarkının sahibi Mert Demir. YouTube'da Yılmaz Morgül'ün bu klibine telif gönderdi ve engel koydu. Mert Demir, olayın perde arkasını ilk kez anlattı.
Ateşe düştümün başına çok talihsiz kazalar geldi, olaylar geldi.
İnanılmaz şeyler oldu orada, evet.
Bir kere tebrik ediyorum. Yani ben de olsam yani şarkıma böyle bir şey yapılmasına izin vermezdim.
Teşekkür ederim.
Yılmaz Morgül'ün elinden almışsınız şarkıyı.
Onun için mi tebrik ederim? Yani aslında o süreç ben şey değilim, ofansif değilim bu durumda, benim şarkımı kimse okumasın falan diye.
Tabii.
Ben de insanların şarkılarını okuyan birisiyim çünkü.
Profesyonel bir şirketin müdahil olması gereken bir şey.
Ama orada hani hikaye bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Doğru şekilde ilerlemesi gerekiyor. Yılmaz Morgül olayı, ben Yılmaz Morgül'ü sevmiyor değilim. Severim yani.
Yok tabii.
<laughs> Yılmaz Morgül'ü kim sevmez abi? Yani
Ben de çok yani ben tanımıyorum ama ben.
televizyonda ve programlarda gördüğümüz kadarıyla hani ben de çok fazla bilmiyorum ama hani enerjik, yaşam enerjisi dolu birisi gibi görünüyor yani.
Ama o kadar bağırmadan söylese aslında söyleyebilirmiş.
Onun yaşam enerjisini söndüren bir şey olduysa çok üzgünüm yani bu konuda ama hani elimden bir şey gelmez yani burada. Yapabilecek bir şey yok.
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.